Spike'ı bıraktım.
Abi yeter ben yeter ya.
Burası.
Dön dön dön.
Dönün siz, dönün siz. Ben burayı tutarım. Ben tutarım burayı, dönün siz.
Dolduruyorum.
Gözcü yerleştiriliyor. Gitti taret. Tam kafadan. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oho, ölün hepiniz ölün.
Spike A'da düştü.
Etti mi üç?
Ace'ler kapısın.
<laughs> Yok be, ben öleceğim şimdi.
Oynama. Ne diyorsun?
Hı?
He?
Hı?
Oğlum Spike nerede? Sen ne yapıyorsun?
Gidiyoruz, bekle.
Adam Windows'da oturuyor. Sağ yakına dikkat et.
Ben zaten kurmayı oynamayacağım ki. Öldüreceğim, öleceğim.
Sağ yakına dikkat et.
Oradan gitme lan.
Sağ yakına dikkat et arkanda.
Oğlum B'den gitsene.
Son 30 saniye.
Sağ sol çekti her yeri.
Ha zaman yokmuş.
Adam oturuyordur bir yerde.
Pardon.
Q basmış da
Hayır.
Sus.
olabilir yukarıda da olabilir.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Burada dört.
Ultim de var. Seri oynarsan olur.
20 saniye oyna artık.
Hayır. Spike bende. Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu çıktı.
Son 10 saniye.
Ellerine sağlık.
Helal lan.
Aldınız mı teknik desteği?
Helal.
Sağ ol canım.
Silah var.
Bir oynamışım böyle. Tak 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 tak. Uf uf.
Fare ne?